Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Gözde. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda artık İzmir'de havalar bu hafta o kadar birden bir sıcakladı ki giyecek kıyafet bulamadım. O yüzden dolayı da yazlık kışlık yapmaya karar verdim. Artık bundan sonra havalar bu sıcaklıkta devam eder diye. Ama içlerine gene de her ihtimale karşı birkaç tane mevsimlik kıyafet bırakıyorum. Bununla ilgili olarak da az sonra dolabımı zaten size göstereceğim. İçerisini güzelce silip kışlıkları boşaltıp yerine yazlıkları yerleştireceğiz. Evet, birçok kıyafet göreceksiniz. Bununla ilgili olarak da ancak ben çok kıyafet almayı seven bir insan olmasam dahi iki tane görümcem var, kız kardeşim var, arkadaşlarım var. Kendilerine uymayan kıyafetleri bana veriyorlar. Benim öyle hani ay ben onun kıyafetini giymem, ben bunun kıyafetini giymem gibi bir durumum yok. Hiç öyle takıntılarım asla yok. Eğer bana yakışıyorsa, bedeni bana uyuyorsa neden giymeyeyim? Yani yıllardır bu böyle. O yüzden dolayı da gelen kıyafetlerde herhangi bir sorun yok ise ben onları dediğim gibi giymeye devam ediyorum. Yazlıklarımı zaten yıkayıp kaldırmıştım. O yüzden tekrar bir yıkama işlemi yapmayacağım. Bununla ilgili olarak sadece ütülenecek olan elbiselerim var. Hani hafif kırışmışlar, günlük giyebileceğim, hafif bir ütüyle düzeltilebilecek elbiselerim var. Onları dolapta en üst rafa koyacağım ki ütü yapacağım zaman elimle oradan alayım. Hepsini birden ütüleyip raflara rahatlıkla asabileyim diye. Bununla ilgili olarak şimdi yatak odama gidelim ve dolabımızı silmeye başlayalım. Yatak odamıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, başlasın mı artık kış temi-, yaz temizliği? Evet, bu şekilde bütün gözlerimize sıkıyoruz. Bezimiz de şurada bizi bekliyor. Ne kullanıyorum? Viking'in çok amaçlı temizleyicisini kullanıyorum. Yasemin vanilya. Çok güzel kokuyor. Hemen şöyle bezimi de aldım ve güzelce ne siliyorum arkadaşlar. Şu anda sandalyenin tepesinde sildiğim için buraları, o yüzden dolayı e, sizleri elimde tutmak zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, günlerden pazar ve hazır pazar gelmişken de şöyle İzmir'de havalarda ısınmışken şöyle hemen raflarımızı silerek hemen boşalttım içlerini. Zaten ben atılacakları ayıkladım. Onları da size az sonra çekeceğim. Şu anda dolabım bu şekilde, raflarım bu şekilde boş. Ben detaylı temizliğini yapıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şurası üç göz. Üçünü de sildim, temizledim. Burası da üç göz. Fakat buraya e, kıyafetlerimi, buna da kıyafetlerimi koyuyorum. Buraya da fazlalık çanta, parfüm tarzı ürünlerimi koyuyorum. Şimdi burayı boşalttık. Şimdi buradakileri seleye aldım. Onları bir yatağın altına kaldırayım. Ondan sonra tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyoruz. Ama ben çok yoruldum. Evet, şöyle de çekeyim. Şu yukarıda görmüş olduklarınız yazlık günlük giyebileceğim, hemen ufak bir ütü tutup e, giyebileceğim elbiseler. Burada e, gece yatarken giydiğim elbiseler var. Arkasına şortlarımı koydum. Çok fazla şort giymiyorum çünkü. Şurada gördüğünüz şu küçük parçalar da straplezler. Hani gömleğin içine falan giymek için. E, burada gördüğünüz şunlar ütülenmek istemeyen pantolonlarım. Üstüne diğer eşyalarımı koydum. Arkada acaba lazım olur mu diye birkaç parça böyle ne kışlık ne yazlık, baharlık tarzı eşortman altı, yelek gibi şeyler koydum. Evet, şu anda durum bu şekilde arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Bir bitsin, sizlerle tekrardan burayı paylaşacağım. Şöyle bir karşıdan da alayım size. Evet. Evet arkadaşlar, benim tarafımın bitmiş hali bu şekilde. Evet, daha bir aşağısı var. Oraya daha el sürmedim. Onu artık haftaya inşallah yapacağım. Evet, şu anda e, bu şekilde ayarladım. Demin bahsetmiştim zaten nereye ne ürünü koyduğumla ilgili olarak e, videomda. Bununla ilgili olarak da şu anda bu şekilde. Diyeceksiniz ki Gözde niye bu kadar çok kıyafet var? Yani niye bu kadar kıyafetim var? E, şöyle söyleyeyim. E, çok kıyafet almayı seven bir insan olmasam da çok sağ olsun iki tane görümcem var. Kız kardeşim var. Onlar kendilerine küçülen kıyafetleri, olmayan kıyafetleri bana gönderiyorlar. Ben de eğer bana uyuyorsa elimde tutuyorum. Ancak bu sene bayağı bir elimde kıyafet olduğunu fark ettim. O yüzden dolayı da bu sene burada hiç giymediğim, bir kere bile yaz boyunca giymediğim hiçbir kıyafeti tutmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok fazla derecede kıyafetim olmuş ki biraz sonra sizinle dolaptan çıkarttıklarımı da göstereceğim sizlere. Ama dediğim gibi elimde çok fazla derecede şu anda kıyafet var. O yüzden dolayı şu anlık bu kadar sınırladım. Bu sene hiç giymedim. Diyelim ki şurada gördüğünüz kırmızı tişörtü hiç giymedim değil mi? Hemen o yatak, yatak altına gitmeyecek. Direkt verilecekler arasına gidecek. Evet, şu anda durum bu şekilde. Az sonra ayırdıklarımla verileceklerimle ilgili görüşeceğiz. Baya baya bir kıyafet ayırdım arkadaşlar. Baya bir kıyafet çıktı elimden.
Salonumdan merhaba diyorum arkadaşlar. Ayırdığım kıyafetlerin hepsini buraya getirdim. E, bu kıyafetlerin hiçbiri çöp değil. E, kızımın arkadaşının annesi var. E, onunla, o bu eşyaları köye götürüyor. Köyde ihtiyacı olan insanlar e, alıp giyiyorlar, kullanıyorlar. Hiçbir şekilde ziyan olmuyor. Zaten benim ayırdıklarımın içinde de yırtığı, söküğü, işte klorak lekesi olan gibi ürünler burada yok. Evet arkadaşlar, burada tam tamına yetmiş beş parça ürün var. Evet, yani tam tamına yetmiş beş parça, şöyle önüme çekeyim. Kameradan da bilemedim ne tarafa çekeceğimi. İçi, içerisinde şöyle montum da var. Yani bu neyindi? L C Waikiki'nin mi? Evet. L C Waikiki'nin meşhur herkeste olan belinden kemerli. Kemeri de duruyor. Onu da cebine koydum hemen şuraya. Buradan da kemerini takabilir. L C Waikiki'nin şu e, montundan tutun. E, artık üstüme gelmeyen Adidas'ın şöyle takım olarak üstü ve altı takım olarak şöyle yıllar önce iyi para vermiştim buna. Ama artık ne mümkün ki içine gireyim. Her sene bu sene zayıflarsam giyeceğim, bu sene zayıflarsam giyeceğim derken bu şekilde e, beklettim ama artık yani onu giyecek kıvama gelemiyorum. Hemen bakın, yani boğazlı bir pembe kazak, hiçbir şekilde yırtığı söküğü yok. Ee, dediğim gibi bununla ilgili olarak da burada bir sürü e, verilecek ürün var. Tam tamına yetmiş beş parça ürünü eledim. Ha, içinde tabii ki de eşimin de e, şortları var, giymem dediği birkaç parça ürünü var ama eşim detaylı bir e, temizlik yapmadı. Sadece onu at, bunu ver, onu ver, bunu ver gibilerine e, birkaç tane parça ürün verdi. Dediğim gibi ürünlerin hepsi temiz, kaliteli, herhangi bir yırtığı, söküğü hiçbir şey yok. Bir tek şunlar var içlerinde. Kızım evde giyiyordu bunları. Kızıma almıştım o zamanlar. Artık giymiyorum anne dedi. Bunları da e, bu şekilde gönderiyorum. Bir tane de içlerinde şöyle bir ufak çantam var. Zamanında çok kullanıyordum ama yani telefonlar küçüktü o zaman. Şu şekilde açılıyor. Şu şekilde buraya eşyanızı koyabiliyorsunuz. Sonra tekrar arka tarafı açılıyor. Burayı da cüzdan gibi kullanabiliyorsunuz. Ama artık bu kadar ufak çantalar kullanamıyorum. Sığmıyorum yani. Ne arabanın anahtarı sığıyor. Dediğim gibi eşyalarım sığmıyor. O yüzden gerçekleri çok güzel yeri falan da. Ama dediğim gibi artık kullanamadığım için bunu da bu ürünlerin içerisine ekledim. Kıyafet harici içerisinde iki tane böyle ürün var.
Dediğim gibi bunları şimdi bir çöp torbasına dolduracağım. Çünkü başka türlü torbalara dolduramam bu ürünleri. Kızımın arkadaşı gelecek. Az sonra bunların hepsini alacak ve götürecek. Umarım iyi yerlere gider. Herkes seve seve güle güle kullanır. Bununla ilgili olarak ben de e, bayağı bir eşya çıkarttığım için çok mutluyum aslında. Yani gerçekten o kadar çok eşya var ki. Hani mont. Evet, geçen seneye kadar doya doya giydim. Ama elimde tutmanın bir alemi yok. Neden? Bu sene eşim bana yılbaşı hediyesi olarak bir mont aldı. Kızımdan ben artık giymiyorum diyerek bir mont daha geldi. Yani o yüzden dolayı elimde tutmanın hiçbir anlamı yok. Evde eşya koyacak yer bulamıyoruz. Ve tam tamına dediğim gibi yetmiş beş parça ürünü bugün evden çıkarıyoruz. Ve çok rahatladığımı hissettim. Evet, normal konseptimden farklı bir video bu video ama minimalist düzeni olan videoları izlemeyi de çok fazla seviyorum. Dolabımı gördünüz, çok fazla derecede hala yazlık eşya var. Ancak dediğim gibi giydim, giymedim. Bir sonraki yazlık kışlık yaptığım dönemde bu sene yazın giymediğim, alıp elime bakıp tekrardan geri koyduğum herhangi bir ürün olursa onların da hepsini ayıklayacağım. Dediğim gibi şu anda bu ürünlerin hepsi torbaya dolduruluyor ve kızımın arkadaşı gelip bu ürünleri alıyor. Dolabımdaki eşyalar da azaldıkça, azaldıktan sonra tekrar sizlerle video paylaşmak istiyorum. Yaz sonunu beklemeye de bilirim. Bununla ilgili olarak elime geldi, üstüme bedenime olmadı, ayırdım, ayırdım, ayırdım gibi biriken eğer ki e, ürünlerim olursa da onları da tabii ki e, videosunu çeker tekrar sizlerle paylaşırım. Gerçekten çok rahatladım. Aslında e, yapıyorum. Hani mutfakta da eşya çıkarıyorum. Hatta ilk shorts videom e, bu şekildeydi. Ayakkabılarımı temizlemiştim. Oradan evden eşya çıkarmıştım. Ama şu an şu verdiği rahatlık var ya. Bundan sonra her hafta sonu olmasa bile, yani çalışıyorum, bir pazarım var zaten. Hafta içi de olabilir. Elime geçtikçe kenarıya biriktireceğim. Bununla ilgili olarak da evden atılanlar, evden çıkan ürünler. Bugün evden on tane ürün çıkarttım. Bu hafta yirmi tane ürün çıkarttım gibi aslında videolarda çekmek istiyorum. Çünkü çok severek izliyorum o videoları da. Gerçekten de çok rahatlatıcı oluyorlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı, bir sonraki gelecek olan videolarımı da kaçırmamak adına kenardaki zil sesine de tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.